Bugün sizinle birlikte Akdeniz tarzında döşenmiş, tamamen mobilyalı ve oturmaya hazır, denize sıfır bu şirin tatil kompleksinde yer alan ferah bir çatı katı dairesini göreceğiz. Eminim çok beğeneceksiniz. Lütfen buyurun. Burada bir antre yok ancak girişte çok sayıda dolap bulunuyor. Doğrudan oturma odasına giriyoruz. Burası yemek alanı ve mutfakla birleştirilmiş. Videoda gördüğünüz her şey dairenin fiyatına dahildir. Size söylemiştim, %42 indirim harika bir fiyat. Eminim beğeneceksiniz ve takdir edeceksiniz. Daire çok geniş, 105 metrekarelik bir alana sahip. Burada iki yatak odası, iki banyo ve geniş bir balkon bulunuyor. İlk banyo girişin hemen yanında yer alıyor. Bu çok kullanışlı çünkü hem aile banyosu hem de misafir tuvaleti olarak kullanılabiliyor. Hadi gidip bakalım. Bakın ne kadar geniş. Burada çamaşır makinesi, duş kabini, tuvalet, lavabo ve alanı görsel olarak daha da genişleten beyaz fayanslar var. Sırada ilk yatak odamız var. O da oldukça geniş. Bolca dolap ve üst raflar, tavanda bir vantilatör ve ayrıca bir klima bulunuyor. Ve ikinci ebeveyn yatak odası. Ebeveyn yatak odası daha da geniş, çok sayıda dolap, geniş bir terasa çıkış. Videonun sonunda oraya çıkacağız ve ayrıca bir banyo daha var. Salonun içinden geniş kapalı terasa çıkıyoruz. Özetleyelim. Rahat ve geniş bir daire, iki yatak odası, iki banyo, tamamen mobilyalı ve oturmaya tamamen hazır. Bu videoda gördüğünüz her şey dairenin fiyatına dahildir. Avrupalılar, İskandinavlar ve Britanyalılar için Kuzey Kıbrıs'ta en popüler yaşam bölgesi olan Esentepe'deyiz. Plaja sadece 250 metre mesafedeyiz ve Girne şehir merkezine arabayla 20 dakika uzaklıktayız. En yakın kafeterya işte burada, tam havuzun yanında sadece 50-70 metre mesafede, süpermarket ve eczane ise 800 metre uzaklıkta. Elverişli bir konum, ferah bir daire. Kompleksin içinde tam donanımlı bir spa, sauna, hamam, masaj ve spor salonu bulunuyor. Ayrıca bu daireyi kiraya verip sizin için gelir elde edebilecek bir yönetim şirketi ofisi de mevcut. Ayrıca araç kiralama ofisi de bulunuyor. Dairenin fiyatı 144 bin İngiliz sterlini. Üstelik KDV fiyata dahil, elektrik ve su sayaçları da zaten bağlanmış durumda.
Aynı bölgede tam olarak böyle bir dairenin en ucuzu 250 bin sterlin. Dolayısıyla daire tamamen mobilyalı ve KDV fiyata dahil olmasının yanı sıra en az %42 indirim var. Değerli izleyiciler, eğer daireyi beğendiyseniz açıklamadaki linkten hemen şimdi çalışanlarımıza ulaşabilirsiniz. Size ek bilgi sağlayacaklar ve ayrıca daireyi rezerve etmenize ve satın almanıza yardımcı olacaklar. Kuzey Kıbrıs ve Kuzey Kıbrıs'taki gayrimenkullerle ilgili tüm konularda size yardımcı olmaktan memnuniyet duyarız.